Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Gelişmeleri vermeye ve sizleri bilgilendirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Günün dördüncü videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bugün 26 Eylül 2021. Kamu işçisiyseniz Türkiye'nin en iyi YouTube kanalındasınız. Abone olup bildirim zilini açarsanız hiçbir özel videoyu kaçırmazsınız arkadaşlar. 4T kamu işçileri için 7,5 saat çalışma önemli. Neden önemli? Gelin bu yazıya birlikte bakalım arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, İş Kanunu'nda çalışma saatleri günlük 7,5 saatten fazla olamaz denmektedir. Ancak işçinin rızası alınarak 7,5 saatten fazla çalışma yaptırılabilir denmektedir. Bu minvalde genel olarak da rıza alındıktan sonra vardiyalı sistemde 12-1 sistemi öngörülür. 12 saat sistem üzerinde verilen 1 saat ara dinlenmesi mesai saatinden sayılmaz. 11 saat üzerinden baz alınmaktadır ve haftalık çalışma saati de 45 saati geçemez denmektedir. Aşağıda bahse konu olacak hüküm sadece Sağlık Bakanlığı'na bağlı hastanelerde yapılan toplu iş sözleşmesini kapsar. Öz Sağlık İş Sendikası'nın imzaladığı toplu iş sözleşmesidir bu arkadaşlar. İki vardiya sisteminde yasal çalışma saatine göre haftada 4 nöbete geldiğimizi ele alırsak 11 çarpı 4 eşittir 44 saate tekabül etmektedir. Bu durum normalde kanuna göre 1 saat borçlu kalıyoruz. Ama yine de aynı maddenin devamında işçi eksik çalıştırabilir. Bunda bir sıkıntı yoktur. Fakat 45 saati geçerse fazla mesai olarak ödenmelidir denmektedir. Geçen günkü paylaşımımızda toplu sözleşmenin 20. maddesinin 3. fıkrasının benzer halleri çalışma süresinde sayılır DB'nin üzerinden işin ortalama bir zamanında verilen 30 dakika yemek izni hükmüne binaen çalışma saatlerinin 11,5 saate çıktığını öğrenmiştik. Şimdi tekrar hatırlatalım. Resmi çalışma saatimiz neydi? 45 saat. Biz ikili vardiya sisteminde 11 saatten haftada 44 saat çalışıyorduk. Normal şartlarda içeriye 1 saat borçluyduk. Şimdi matematiksel olarak toplu iş sözleşmesi maddenin bize yaptığı katkıdan sonra 11,5 çarpı 4 46 saate çıkmış oldu. Doğal olarak yasal 45 saati doldurup 1 saatte avantaj kazanmış olduk. Şu an bir hesaba göre bir haftada ekstra fazla nöbetleri haricinde 46 saat çalışmış oluyoruz. Bu doğrultuda haftalık artı 1 saat haftalık fazla mesaimiz doğmuş oluyor. Bu da ayda 4 saatten fazla mesaiye tekabül eder ve ödenme zorunluluğu hükmü doğar. Kafa karışıklığı olmasın, sadece ikili vardiya çalışan grupları kapsamaktadır. Biz bunu geçen sene Marmara Üniversitesi İstanbul Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde uygulamaya koydurduk ve şu an vardiyalı çalışanlarımıza düzenli olarak ödenmektedir. Bu istisna gereği bu fazla mesai ücreti herhangi bir fazla nöbet mesainiz olmasa bile kaidesiz artı 4 saat olarak her ay rutin olarak ödenmesi kaçınılmazdır. Sizler de bu konuda duyarlı olarak hakkınıza sahip çıkarak kurumunuza, yetkili sendika iş yeri temsilcilerinize bu konunun size yansıtılması hususunda kurumunuzun mali hizmetleriyle görüşerek bu konuyu düzene koymaları hususunda ısrarcı olunuz. Not: İzin, rapor, mazeret izni gibi nöbet listeleriniz düzenlenip size bildirildikten sonra afaki gelişen durumlarda işe gelmediğinizde haftalık çalışma planınız bozulduğu için bu 4 saat uygulamasına düşüş yaşanacaktır. Arkadaşlar daha önce de dediğim gibi şu an hiçbir sendikaya hizmet etmiyorum. Paylaşmak güzeldir ki bu terim toplumumuzun nezdinde fiziki anlamda paylaşım demektir. Bilgi paylaşılırsa kıymetlidir, düstur ile sizlere aktarıyorum. Arkadaşlar bu paylaşım sahibi Kamil Cebe ve biz arkadaşlar Kamil Cebe'nin yazısını sizlere sunmak istedik. Önemli bir yazı, kurumlarınıza bu yazıyı iletirseniz, bu videoyu dinletirseniz en azından size de bir katkımız olmuş olur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, kamu işçisiyseniz Türkiye'nin en iyi YouTube kanalındasınız. Abone olup bildirim zilini açarsanız hiçbir özel videoyu, hiçbir özel gelişmeyi, hiçbir özel toplu iş sözleşmesini, hiçbir özel bilgiyi, mevzuat bilgisini kaçırmazsınız arkadaşlar. 50 bin abone olmak üzereyiz. 100 bin abone olalım. Ankara'ya ve sendikalara sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Abone olmanız size çok şey katar. Hiçbir zararını görmezsiniz arkadaşlar. Bildirim zilini de açarsanız bütün videolar size bildirim olarak gelir diyorum. Bakın ekranda iki özel video daha var. Onları da izlemenizi öneriyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.